Az önce arkadaşlar ben fark etmeden kapanmış video. Hmm, yani kısacası böyle. O yüzden ben başladığımda çok fazla e, ge- gelişmiş olacağım için olmayacak. Ama yine de oynarız. Daha açamadığım bir sürü yer var. Neyse, bu da ilk birinci bölümümüz olsun artık. Bunda on dört dakika çekmeye çalışacağım. Oyunun sesini de bu arada hiçbir şey anlaşılmamıştı. Sesini kısacağım. Evet arkadaşlar, şansıma ee, şuradan kıstım sesi. Ee, başka ne diyebilirim ki? E, ha, bu arada şansıma ne oldu biliyor musun? Ee, az önce oyun bana iki yüz elli milyar verdi. Sonra ben şu, şuradan upgrade bastım. Ne oldu hiç anlamadım. <laughs> Şanslıyım abi. Bunları birazcık daha hızlı alabilirsem arkadaşlar. Olacak. Arada bir şöyle bakacağım. Çünkü bundan sonra belki bir tane daha video yayınlayabilirim. Ya da eve de olabilir belki. Ben niye burada bekliyorum ki, bekçi gibi? Ben pardon, nöbetçi gibi. Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada nöbetçi ne diyorsanız ben de çok az biliyorum. Yani böyle bir koruma gibi bir şey. Mesela birisine diyorsun ki telefonum şurada diyorsun. Onu koru gibi bir şey. Ben öyle biliyorum. Büyük abiniz ya da ablanız varsa evde onlara sorabilirsiniz. Yani çok güvenmeyin bana. Ben de tam bilmiyorum onu. Kaç dakika oldu? İki. Aa, param gösteriyor. Ben ya. Ben girdim ya. Bütün fark ettim. Şunlara da bakalım birazcık. İyi ki oyun vermiş ya para.
Al işte param azaldı. Ağlıyorum. İla ila. Aa, bu niye milyonda kalmış ki? Tamam, bu da artık para, bize para veriyor. Bir saniyede zaten bu uçmuş. Ya oyun gide gide oyundan çıktım. Şansa bak. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Aa, işte kameram bozuldu. Sakın, sakın, sakın. Hayır. Arkadaşlar kamera bozuldu. Ben çıkıp geliyorum. Evet. Geriden müziği kapatalım. Az önce oyun bana yüz elli milyar verdi. Yani biz iyi yükseltmedik ya. Hepsine yetişmek zor oluyor. Lütfen bir daha çıkmak istemiyorum. Yalnız on dört T nereden geldi ya? Hayır, on bir T kaldı. Oldu, on bir oldu. Bu ne kadar verecek? altı yüz veriyor. Bu iyi veriyor bak. Bastım. Bir daha bas. Basamayacağım. Şu diğerlerine de bakalım. Hmm, buna da basalım. Ya tıklıyorum ama o çalışmıyor. beş tamam, daha var. Böyle bir on dörtte falan bırakırız. Çok riske girmek istemiyorum. Yoksa yine yapıyor ama. Anladım. Bunun kapasitesi mi azaldı? <laughs> Bakın ne bu. Oynuyorum ben. Ya şeyi açalım biz. Niye burayı açmadık? Bunu da açalım. Kaç dakikada? Altı, altı dakikada bana bu üç. Banka senden daha iyi vallahi. Bakın banka sekiz yüz veriyor bana. Artık on altı T veriyor. Artık on yedi.
Bence değmez. Size soruyorum arkadaşlar. Ben bunu on altı basarsam bu bana on verecekmiş ya. Ben buna hani yirmi beş milyar verdim ya. Bunun şeyden başlaması gerekmiyor mu? Altılardan falan. Altı milyarlardan. Neyse. Aa, para birikmiş bile. Ama kesin şunun sayesinde geldi. Şu dediğimde bu. Bu, şu, o. Nereden çıktı bunların hepsi? Bakalım. yedi. Tamam. Vermeyeceğim. Vermeyeceğim. Tamam. Vermeyeceğim. İlla istiyor. İlla. İlla verdirtiyor bana o parayı ya. Bu altmış bir istiyor artık. Ne? Ne ara? Ben daha hayatta değilim herhalde. Ne ara bu otuz iki T oldu? Ay, üç nokta iki T. Hayal mi görüyorum ben? Görmüyorum. Biz şunlara basmadık ki. Şunlara kırk saatte kaplumbağa. Kaplumbağa. Bunlar kaplumbağaya yeter ama. Ama e, bu niye kadar yapabilirim ben? Süpermarket güzel. elli sekiz çok az. Bir de üstelik sana on T verdik yani. Ay, on T nereden? Al işte biri çıkmıştı, unuttum. Basarız şundan bir tane. yirmi T'yi yaparız. Aa, yukarıda ne var ya? Aa, bakın şuradan para düşüyor bakın. Demek ki geçeceğimiz haritada ee, hani şurada şey vardı ya, Moon ya da Mars vardı ya. Demek ki biz Moon'a çıktığımız zaman onun üstünde de bir tane göreceğiz. Burası Moon. Herkesin kafasını <laughs> karıştırmış oldum. Şu evi tamamlayınca yıkayıp çıkıyor mu? Yıkıyor bildiğiniz.
Aa, tamamlandı mı benimki yani? Şimdi. Eee yo, tamamlanmamış. Ya vermeyeceğim. İlla verdirtiyor ya. Vermek zorunda kalıyor. Ha, taco dediği buymuş. Taco'yu unuttum ya. Bu şeydi. Adını unuttum. Evet, bayağı uzun olacak gibi. Dur on T bir yer vardı. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Şurası az önce on T on T diyorum ya. on T yeni gelmişti. Yani bir nokta pardon bir sıfır nokta sıfıra yeni gelmişti. Bir anda bir bir altı nokta altı oldu. Aa, on dakika olmuş. Henüz daha dört dakika çekebilirim ancak. Kaç veriyor? on üç. Belki bunun devamını getirebilirim. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Burada bitirsem mi acaba ya? Arkadaşlar bu arada e, Join nasıl açılıyor e, bilenler varsa yorumlara yazsın. Çok fazla ses var. İnşallah sesim çıkmıştır videoda. Rebirth atmaya korkuyorum ama yapacak bir şey yok şimdi. Arkadaşlar yapayım mı? Yapıyorum. Hop şaka.
Bizim kedi, bizim değil de o. Bir elinin kedisi işte. Aa, en son biz on T yazıyordu. Biz, ben o kadar parayı veremem demiştim hatta. yüz T'ymiş o ya. Birazcık daha bas. Bas diyorum ya. Yapmalıyız. Para basmalıyız. Aa, bu da dümdüz oldu bakın. Bu da dümdüz oldu. Bu da dümdüz oldu. Bu da dümdüz oldu. Bu da dümdüz oldu. Aha, bu da dümdüz oldu. Dümdüz oldu. <laughs> Evet arkadaşlar, burada bitiriyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye.